Alarko Gayrimenkul 20-40 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağlayarak kısa bir tepkisel hareket başlatmış ve bu tepkisel hareketi öncelikle yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan 22.50 bölgesine taşıyarak 22.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 23 ve 25 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını oluşturmak için bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu tepkisel hareketle beraber bu yükselişleri yukarıya devam etme ihtimalini 22.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 20-40 bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz ve en önemli destek noktasını oluşturuyor. O bölgeden vermiş olduğu tepkiyle beraber altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı daha yüksek. Şayet 20-40 bölgesi altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 20 bölgesi ve 19 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Kesin stop bölgemiz olan 19 bölgesi altına düşüşler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri sürdürme ihtimalini devam ettirebilir. Emlak Gayrimenkul 13.55 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizden başlatmış olduğu tepkisel hareketi kısa direnç bölgesi üzerine çıkış sağlayarak 14.25 yakın hedef bölgemiz olan 15 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. 15 bölgesini test ederek üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıp şablon bölgemizin üst noktası olan 15.80 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 17 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Çünkü 15 bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı önemli direnç bölgesi. Üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalacaktır. Şayet üzerine çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşılırsa ara destek bölgesi olan 14 bölgesi altına geçişlerden sonra yarı yarıya stop bölgemiz olan 13.55 ve kesin stop bölgemiz olan 13 bölgelerine geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da özellikle yarı yarıya stop bölgemiz olan 13.55 bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri devam ettirme ihtimali daha yüksek.
Halk Gayrimenkul 2.60 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağladığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlamayı sürdürerek ara direnç bölgesi olan 2.75 bölgesi üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yakın hedef bölgemiz ve şablon bölgemizin üst noktası olan 3 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirerek kanal bölgesinin üst noktası olan 3.25 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 2.75 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 2.75 bölgesi üzerinde çıkışlar oluşmadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 2.60 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altında kapanışlar devam ederse kesin stop bölgemiz olan 2.42 bölgesine ve şablon bölgemizin ara destek noktası olan 2.40 bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşılabilir. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan 2.25 bölgesine kadar da devam etme ihtimaliyle karşılaşılabilir. O yüzden geri çekilmenin derinleşme ihtimaline doğru giden bir süreç başlayacağı 2.25 bölgesi altındaki kapanışlarda mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü yapmış olduğu dip bölge olan 2 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 1.75 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle de karşılaşılabilir. Bu durumdan 2.75 üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber kurtulup yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Işıklar Holding 11.75 bölgesinde bulunan bir önceki hedef bölgemiz üzerine çıkışlar oluştursa da kapanışları sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumu ve 11.20 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde yakın hareketlere devam ederek o bölgede kapanışta haftayı kapatmış. Buradan başlatacağı tekrar tepkisi hareketlerde 11.75 üzerinde kapanışlar gerçekleşirse bir sonraki hedef bölgemiz olan 13 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. Fakat geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimalini sürdürerek sırada yapmış olduğu dip bölge olan 10.65 bölgesi altına geçişler oluşursa kesin stop bölgemiz olan 9.80 bölgesine kadar geri çekilme ihtimali gerçekleşebilir ve 9.80 altında yapacağı kapanışlarla beraber geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali çoğalacağından dolayı 9.80 bölgesini mutlaka kesin stop noktası olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
İhlas Gayrimenkul 2.10 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemizde tutunmayı sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar tepkisel hareketler gerçekleştirerek ara direnç bölgeleri olan 2.25 ve en önemli direnç noktası olan 2.30 bölgesini test edebilir. 2.30 bölgesi üzerinde kapanışlar gerçekleşerek yukarıya yükselişlerin tekrar test etmiş olduğu 2.55 bölgesindeki yakın hedef bölgemiz ve yapmış olduğu kısadaki zirve bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını 2.30 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlama ihtimalini başlatabilir ve şablon bölgemizin üst noktası olan 2.50 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişin devam etme ihtimalini çoğaltabilir. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.10 bölgesine yakın hareketleri devam ettirdiği için 1.95 bölgesinde yapmış olduğu kısadaki dip bölgeyi kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilmenin derinleşerek öncelikle 1.75, daha sonra da en önemli destek bölgesi olan 1.55 bölgesine kadar devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşacağından dolayı 1.95 bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Kiler Gayrimenkul yakın hedef bölgemiz olan 6 bölgesine tepkisel hareketleri devam ettirme ihtimalini sürdürdüğünü ve 5.15 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz üzerinde kapanışları devam ettirdiğini görüyoruz. Bu bölgede tutum hareketlerini sürdürdüğü için yukarıya tepkisel hareketleri ara direnç bölgeleri olan 5.50 ve şablon bölgemizin üst noktası olan 5.85 bölgesine kadar devam ettirerek yakın hedef bölgemiz olan 6 bölgesinde test etme ihtimalini 5.15 üzerinde yapacağı kapanışları sürdürdüğü sürece devam ettirebilir. 5.15 bölgesinde yarı yarıya stop bölgemiz altında geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 5 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak da 4.80 bölgesini takip edebiliriz. Bu bölgeler altında geçişler oluşursa özellikle 4.80 bölgesi altında mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt desteklere devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı 4.85 bölgesinde yapılan stoptan sonra geri çekilme güç kazanma durumlarında öncelikle 4.35 ve dip bölge olan 3.50 bölgesinde lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Vakıf Gayrimenkul iki bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize tekrar yaklaşsa da altına düşüş oluşturmadan o bölgede tutunmayı başlatmış. Tekrar yapacağı tepkisel hareketlerde bir önceki hedef bölgemiz olan 2.20 bölgesini test edip üzerinde yapacağı kapanışlar gerçekleştikten sonra ara direnç bölgesi olan 2.25 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası olan 2.40 ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 2.50 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 2.75 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 2.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir. Bu bölgede tutum hareketlerini devam ettirdiği sürece 2.25 üzerine çıkışlar gerçekleşmezse geri çekilme güç kazanma durumları oluşabilir. İki bölgesini yarı yarıya stop noktası, 1.85 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edelim. Özellikle 1.85 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet 1.85 bölgesi altına geçişler oluşursa bu bölgede bırakmış olduğu boşluk bölgesine, yani 1.65 bölgesine kadar da geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir.